Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir çarşamba günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalardaki pozitif seyir devam ediyor. Haftanın üçüncü gününde de e, tüm e, vadeli piyasalar e, artıda. E, özellikle Uzak Doğu'da e, ciddi kazanımlar var. Teknoloji hisselerinin önderliğinde e, Hong Kong yüzde bir nokta sekiz yukarıda, e, Japon Nikkei endeksi yüzde sıfır nokta altı. E, D A X'a baktığımızda yüzde sıfır nokta dört yukarıda, tüm A B D vadelileri de ortalama sıfır nokta kırk beş yukarıda diyebiliriz. Pozitif bir hava var. Bankacılık krizinin e, yarattığı e, negatif hava biraz e, geride bırakılmış olarak gözüküyor. A B D verileri iyi gelmeye e, devam ediyor. O yüzden e, orada resesyonla ilgili henüz e, gerçekten elle tutulur bir e, işaret e, gözükmüyor e, açıkçası. O yüzden piyasanın beklentisi olan faiz indirimi bu sene içindekiyle Fed'in kendi stratejisi olan e, kararlı duruş arasında e, piyasa biraz kararsız ama genel olarak e, çok endişelenecek bir durum olmadığı için e, piyasalar e, pozitif olarak, risk varlıkları pozitif olarak e, fiyatlamaya devam ediyorlar. E, biz maalesef negatif olarak ayrışmaya devam ediyoruz. E, bir süredir bir momentum kaybı var. E, deprem sonrasındaki dönemde e, alınan kararların etkisiyle biliyorsunuz beş bin beş yüzü e, denemişti endeks. E, ama bunda tabii ki bu tedbirlerin e, ciddi e, yardımı vardı. Hem e, ilk başta e, bireysel emeklilik fonlarına yapılan hisse alımları, daha sonra da varlık fonu için olduğunu düşündüğümüz e, ziraat yatırımının yaptığı e, alımlar piyasayı destekleyici olmuştu. E, tabii bunlar destekleyici oluştuğunu söylerken şunu da kafada düşünmek lazım. Seçim öncesinde e, bazı büyük yatırımcıların da, e, yerli büyük yatırımcıların da pozisyonlarını azalttığını seçim e, dönemi öncesinde e, kabul etmek e, gerekir. E, son iki haftadır özellikle e, yeni halka arz olmuş e, hisselerin işlem hacminde e, ilk üç sırada olması şaşırtıcı tabii ki. Baktığınız zaman o şirketlerin yaptıkları işler açısından e, ve genel piyasadaki risk iştahı açısından baktığımızda böyle bir halka arz, arz euforyası, iştahı, çılgınlığını gerektirecek bir e, durum da yok açıkçası. Ama bunlar gerçekten e, toplam işlem hacminin çok önemli kısmını oluşturuyorlardı. E, son zamanlarda herhalde iki katına çıkmayan son iki, iki ayda yapılan halka arzlarda hissede e, olmadı. E, yine e, enteresan, e, benim e, çok doğru bulmadığım değerlemeler ortaya çıkıyor bazılarında özellikle baktığımızda. E, ama diğer baktığımız e, BIST otuz e, demirbaş hisselerde ise e, risk iştahında e, pek bir katılım yok. Bu tip bir risk iştahı benzerliği yok. E, onlar da momentum kaybetmeye devam ediyorlardı. E, o yüzden dün e, önemli bir, e, teknik olarak önemli bir yeri kırdık. dört bin dokuz yüz on, bu kırarsak dört bin yedi yüzlere kadar e, gerileyebileceğimizi e, ifade etmiştik. E, özellikle öğleden sonra son bir buçuk saatiyle satışlar sertleşti e, ve günü e, dört bin sekiz yüz on bir seviyesinde kapadık. E, öne çıkan bir e, sektör veya hisse yoktu. Tüm e, hisselerin e, ve e, sektör endekslerinin e, aşağı yukarı e, aynı şekilde e, düştüğünü e, gördük. Dikkatimi çeken iletişim endeksi daha e, fazla etkilendi. Turkcell Telekom hisselerindeki düşüşler daha fazlaydı genel endekse göre. Özel bir sebebi olduğunu düşünmüyorum. Tüm bu düşüşün de arkasında e, çok spesifik, özel, bize has bir e, seçim dışında, ki seçimin yeterli sebep olduğunu düşünüyorum artık arkadaşlar bundan, bu noktadan e, sonra. E, çünkü seçim kendi içinde e, kimin geleceği ve nasıl politikalar uygulayacağıyla ilgili birçok belirsizliği e, içinde taşıyor e, açıkçası. Muhalefet kazandığında e, değiştirecekleri e, birçok şey olduklarını söylüyorlar. Değişim iyidir ama e, baktığınızda o değişim olurken de e, bir takım sancılar da e, yaşanabilir tabii ki e, açıkçası. Çünkü bu düzen çok uzun süredir e, aynı iktidar tarafından e, yönetiliyor. Onlar her şeyin işleyişini çok daha iyi ve net biliyorlar ve bazı E, piyasa e, koşullarının dışında işleyen şeyler varsa, yani kur konusu mesela merak tabii ki e, bu kadar e, stabil kalabilmesi, e, o e, kurun seçim sonrası vereceği tepkiler, e, bunların hepsi insanların kafasında soru işareti oluşturduğu için e, temkinli kalmaları veya yeni risk e, almak için bir iştahlarının olmamasını normal karşılamak gerekir. E, o yüzden açıkçası ben e, burada e, bu o şeyde dört bin beş yüz seviyelerine kadar gerileyebileceğini düşünüyorum. Yukarı gitmemiz için bir sebep yok. Yani önemli sebeplerden bir tanesi de bu. Hani şurada da şu sebepten dolayı Türkiye hikayesini tekrar almaya başlayalım. Ee, şu sektör çok öne çıkıyor. Harika diyebileceğimiz bir şey de olmadığı için, e, hikaye de olmadığı için seçim gibi önemli bir olay e, öncesinde e, çok fazla bir e, burada <clears throat> pozitif bir sürpriz beklemek doğru değil diye düşünüyorum. Şimdi hafta sonu çıkan bir haber vardı. Bu haberde e, Türkiye'nin Uluslararası Tahkim Mahkemesi tarafından e, Irak merkezi e, yönetimine e, bir buçuk milyar, bir nokta dört milyar e, bir e, ödeme yapmaya mahkum edildiği söyleniyordu. E, buradan e, iki bin on yediden sonraki e, Irak'tan yapılan e, petrol e, ticaretinde e, Türkiye'nin o, o oradan alınan parayı işte Kürt e, yönetiminin daha fazla hakkını e, verdiği e, iddiası vardı. Ama dün e, bizim Enerji Bakanlığımızın e, daha gelen bir açıklama vardı. E, bizim değil, Irak'ın bir e, yani Uluslararası Tahkim Mahkemesi'nin beş e, iddiadan dördünde Türkiye'yi haklı bulduğunu e, söylüyor. E, şimdi tabii ki dediğim gibi bu haber aslında pazar günü çıkan bir haber. Yani etkisinin pazartesi olması lazımdı. Dün piyasa düşünce acaba bu işte Türk bir buçuk milyar lira bir anda bir de buradan böyle bir etki çıktı. E, bundan dolayı mı düşüyor oluyoruz e, acaba diye. E, hatta Irak'tan Türkiye'ye olan e, petrol sevkiyatı da durmuştu bu dönem içinde. E, bu da petrol fiyatlarının son dönemde e, işte yine tekrar yetmiş sekiz dolarlara kadar <clears throat> çıkmasına e, sebep oldu. E, oradaki net bir şeyi bilmiyorum. Tabii ki biz bir buçuk milyar dolar gibi para ödeyeceksek tüm bu böyle bir zorlu bir senede e, iyi bir şey değil ama e, iki tane birbiriyle çelişen haber e, vardı. O yüzden onun net olarak ne olduğunu e, anlamadan piyasa bundan düşmüştür demek doğru değil diye düşünüyorum. E, başka bir tane de son e, değinmek istediğim nokta var. E, o da e, eski Merkez Bankası ekonomisti e, Profesör Hakan Kara'nın koyduğu bir detaydı ki e, genel olarak e, hepimizi ilgilendiren bir konu. E, neden? E, bu kur korumalı mevduatın toplam yarattığı yükle ilgili işte hazine zaten açıklıyordu bu rakamları e, bildiğiniz gibi. E, ama Merkez Bankası'nın yani döviz e, farkları açısından e, oluşan e, ödenilen paranın ne olduğu bilinmiyordu. E, kendisi tabii ki e, Merkez Bankası faaliyet raporunu çok iyi bilen ve anlayan bir şey. Oradaki bir diğer kaleminde seksen dokuz milyar T L'lik bir zararı e, işaret etmiş. E, daha önce zaten de hazinenin de doksan iki buçuk milyarlık bir rakamı vardı. Toplamda <clears throat> yüz seksen bir buçuk milyar T L'lik bir e, yükü olduğunu söylüyor. E şimdi e, hep kurun ne olacağından bahsediyoruz. Kur yirmi beş mi olur, otuz mu olur vesaire. Şimdi seksen altı milyar dolarlık kabaca bir kur korumalı mevduat var. Yani burada böyle baktığınızda kurun her bir lira artması seksen altı milyar T L bir yük getiriyor. Yani kabaca beş milyar dolar. Yani e, az buz bir para değil. Yani kur yirmi beş lira olacak dediğiniz zaman yirmi beş milyar dolar. Yani bugün eğer piyasa Türkiye Irak'a bir buçuk milyar dolar ödeyecekten dolayı düşüyorsa, ya kur yirmi beş lira olduğunda e, bayağı bir karışıklığın içinden geçmemiz lazım bizim. Yani o her şey çok iyi, borsada da yararı olur bu kurun yirmi beş liraya gitmesi diye bir şey yok. Başka bir tarafta da inanılmaz bir yük yaratıyor. Bu kur korumalı mevduat ben başından beri söyledim. Ee, başarılı gibi gözüken ama hepimize inanılmaz yük getirmiş. Yani biz bunu yüz seksen bin, e, kuru bu şekilde tutabilmek için geçen sene yüz seksen bir milyar lira para harcamışız. on milyar dolar para harcamışız yani. E, ve bunun maliyeti de çok daha fazla olabilir. Bu konular bence e, seçim sonrasında nasıl halledileceği çok önemli konular. Bunları da atlamamak lazım. Benim söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Hepinize iyi seanslar şimdiden.
Herkese günaydın. Seçim yaklaşmasıyla birlikte belirsizliklerin hem yurt içinde hem yurt dışında T L faizleri üzerinde de etki etmeye başladığını görüyoruz artık. Yurt dışında zaten swap faizleri T L likiditeye erişimin son derece kısıtlı olması nedeniyle oldukça uzun bir zamandan beri yüksek seyrediyordu ama bu overnight index swap dediğimiz aslında politika faizini nispeten yakından takip eden O I S faizlerinin de geçtiğimiz haftalar itibariyle kayda değer oranda yükselmeye başladığını gördük. Seçim sonrasındaki vadelerde O I S faizleri yüzde otuz gibi seviyelere işaret etmeye başladı. Bu yüzde otuz seviyesi de aslında yani yabancı bankaların bir kısmının yazdığı araştırma raporlarında seçim sonrası için işaret ettiği politika faizi seviyesiyle örtüşüyor. E, hareket sadece bununla sınırlı değil ama gözlemlediğimiz işte E B R D, I F C gibi supranational dediğimiz devlet üstü kurumların yurt dışına ihraç ettiği T L tahvillerin faizlerinin de bu hafta itibariyle yüzde otuz seviyelerinden yüzde kırk sekiz gibi seviyelere vardığını görüyoruz bir yıllık vadelerde. Yurt dışında T L faizlerinde bu tür hareketler sıkça gördüğümüz şeyler ama bu sefer yurt içinde de benzer hareketlerle örtüştüğü dikkat çekiyor. İçeride tahvil eğrisi lokallerin alımları nedeniyle nispeten baskılanmış bir eğri olmasına rağmen iki yıllık gösterge tahvilin yüzde on dört seviyesinin üstüne çıktığını gördük dün ki bu politika faiziyle arasındaki makası ciddi oranda açtığını gösteriyor bize. E, nispeten serbest bırakılmasının ardından mevduat faizlerinde de Merkez Bankası verisine göre üç aylık vadelerde yüzde otuza varan rakamlara e, ulaştığımızı görüyoruz. E, son olarak geçtiğimiz haftanın ikinci yarısına itibaren viop'ta işlem gören vadeli döviz kontratlarının seviyelerinde kayda değer oranda yukarı geldiğini gördük. E, bildiğiniz gibi döviz e, piyasasında vadeli işlemlerdeki fiyatlar aslında ilgili para birimlerinin altındaki zımni faizlerini işaret ediyor ve e, şu an geldiği seviye itibariyle seçim sonrası vadelerdeki kontratlar e, T L için zımni yüzde elli hatta ellinin üzerinde faizleri gösteriyor. E, bütün bunlar biraz önce aslında Batuhan Bey'in de söylediği gibi seçim süreci ve sonrasına dair belirsizliklerin birçok piyasada net olarak görülmeye başladığını söylüyor bize. Ee, yukarı yönlü bu baskılar da aslında piyasanın yavaş yavaş seçim sonrasında e, kayda değer ölçüde daha sıkı bir para politikası ve farklı bir ekonomi politikasına dair beklentileri işaret etmeye başladığını söylüyor. Seçim sonuçlarını ve seçimden sonraki ekonomi politikalarını görmemiz için daha hani bir ayı aşkın, belki iki ayı aşkın bir süre var. E, bu da uzunca bir süre daha bu taraf içinde volatilitenin, belirsizliğin bizimle birlikte olacağını ve biraz temkinli olmanın faydalı olabileceğini gösteriyor bana. E, teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler dilerim.
Arkadaşlar günaydın. Ben de birkaç tane gelişmeden, daha doğrusu şirket görüşmesinden bahsedeyim. Birincisi T A V Havalimanları, ikincisi de Pegasus'la görüşmeler yaptık. Genel anlamda ilk çeyrek havacılık sektörü açısından normal geçen yıllardaki çeyreklerden çok daha güçlü. Bunu söyleyelim ama ilk çeyrekler havacılık sektörünün en zorlu çeyreğidir, düşük çeyreğidir. Ee, o nedenle ileriye dönük çok büyük bir indikatör olmamakla birlikte genel beklentiler deprem yaşanmasına rağmen e, şu anda bozulmuş durumda değil. Yani bozulmuş durumda değil nedir? İleriye dönük rezervasyonlar bekleniyor yine. Tabii çok ilerisini göremiyoruz. Pandemiden sonra havacılıktaki rezervasyonlar vesaireler çok daha zor e, ileriye dönük yapmak. O yüzden e, görünüyor ki turizm sezonu, yani ki bu cari açık açısından da önemli. E, özellikle Mayıs'taki zaten seçimler var, Ramazan bitecek. Mayıs, Haziran aylarında aslında rengi ortaya çıkacak. E, tabii ki o dönemde bir kur hareketi olursa ona göre davranışlar değişir mi? E, bunları söylemek e, er, için erken. Ama bir süredir havacılık sektörü hisseleri zaten alınıyordu. Bunlar fiyatta mı? Tam olarak fiyatta diyemeyiz. Özellikle T A V Havalimanları açısından. Ama şunu söyleyebiliriz. Önümüzdeki dönemde yine e, yukarı olasılığı aşağı olasılığına göre yüksek olan sektörlerden biri havacılık. Çünkü pandemiden sonraki toparlanma e, devam etme eğiliminde. E, şimdi Türkiye'de de jeopolitik tarafta bir sıkıntı olmadığı sürece iyi yönde bir hareket göreceğiz. T A V özelinde şunu da söyleyeyim. Biraz daha uzun vadeli bir e, hikayesi olan bir e, havalimanı e, şirketi ve iki bin yirmi dört yirmi beşte de iki tane büyük yatırımı, işte önümüzdeki sene Kazakistan iki katına çıkacak, sonra iki bin yirmi beşte Antalya iki katına çıkacak. Yani aslında bir taraftan yatırım yapan, bir taraftan da büyüyen bir şirket. E, genel anlamda T L'nin e, değer kaybetmesi durumunda da daha defansif bir hisse olacaktır. Bunu da e, bir köşeye yazmakta fayda var. Yani euro e, daha yüksek olursa buradan e, ne olursa olsun bir miktar fayda sağlayacaktır. Diğer taraftan Pegasus için de e, yine benzer şey geçerli. E, Pegasus'tan uçuş yapanların birçoğu daha çok yurt dışı kaynaklı. O nedenle onlar da Euro ya da T L'deki bir hareketten çok negatif durumda etkilenmeyeceklerdir. E, genel anlamda maliyetler tarafı da enflasyona karşı bir e, şeyleri var, esneklikleri var. Ee, uzun lafın kısası şimdilik tabii ki köşede kalmış durumda değiller. Ama genel olarak e, oradaki trendde herhangi bir bozulma yok. E, ve biraz daha izliyor olacağız gelişmelere ve yaza doğru da orada bir hareket göreceğiz. Burada T A V en beğendiğimiz hisseler listesinde devam ediyor. Tüketim tarafından da çok kısa bir şey bahsedeyim. E, tabii ki şu anda Mart ayı rakamları henüz gelmedi. Ama Mart ayı da e, yüz bin adetlerin üzerine ulaşacak gibi görünüyor e, hafif araç satışları. Bu ne demek derseniz tarihin en yüksek e, Mart ayı anlamına gelecek bu. Böyle bir şeye baktığınız zaman. Hatta şunu da söyleyeyim. İlk çeyrek, bu ilk çeyrek eğer yüz binle kapatırsa yine tarihin en yüksek ilk çeyreğe oluşmuş olacak. Bu ne anlama gelir? Hatta neredeyse bir üç, üçüncü çeyreğe benzer bir durumda olacak. Ee, bu ne anlama gelir derseniz şunu gösteriyor. İnsanlar birçok perakende sektörde görüyoruz. Tüketim tarafında bu genişlemeci para politikaları olsun, e, şu anda acaba ileride kurlarda büyük hareket edebilir mi e, beklentisi olsun. Bunlardan dolayı bir talep var. İç tüketimde bir hızlılık var. Bu henüz bozulmadı ama bu ne kadar sürdürülebilir? Biraz tartışılabilir, öyle söyleyeyim. Yani bu yıl eğer otomotiv bu hızla giderse bu gerçekten çok olağanüstü bir dönem olacaktır. E, bu faiz ortamında bir faiz artırımı olursa tabii ki bu bir anda değişecektir, e, şey yapacaktır. Çok enteresan bir dönemden geçiyoruz. Tüketim dediğim gibi şimdilik Ramazan tarafında e, bir olmasına rağmen son günlerde tabii biraz yavaşlar öyle bir araba satışları falan ama Mart içinde şimdilik güçlü gidiyor. Ee, yine bugün birkaç şirkette daha görüşeceğiz. Onları da yarın zaten size e, aktarırız. E, buradaki genel durum ama yukarıdan aşağı baktığınız zaman da aşağıdan yukarıya da baktığınızda seçim öncesi e, hem ilk çeyrekler bazı şirketlerde iyi olacak, bazı şirketlerde kötü olacak ama genel anlamda enflasyonun yüksek olduğu ortamda marjların bir miktar baskı altında kaldığı bir dönem olacak. E, ve çok çok başarılı bir yılın ardından geldiğimiz için de e, aslında bir sebep de temel sebep de ileriye dönük e, yukarı hayali kurmanın e, aşağı doğru risklere göre daha zor olduğu bir ortam olduğu için de aslında piyasaya düşüş için bir sebep oluşturabiliyor. E, biraz böyle herhalde e, rolantide gideceğiz. E, benim de söyleyeceklerim bu şekilde.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.